Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere diyetisyen puanları kaça kadar düşebilir ve tahmin olarak kaç tane diyetisyen alınabilir, bununla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Biliyorsunuz artık Sağlık Bakanlığı atamalarına az bir zaman kaldı. Ben de buna istinaden geçtiğimiz günlerde bir video paylaşmıştım. Sağlık Bakanlığı atamaları hangi tarihte olabilir ve totalde kaç kişi alınabilir, bununla alakalı tahminlerimi sizinle paylaşmıştım. Bunun üzerine de bana Instagram üzerinden çok fazla mesaj geldi. Farklı farklı branşlardan arkadaşlar şöyle bir taleple gelmişti. Hocam her bir branşa ait detaylı bir analiz videosu çeker misiniz diye. Ben de bunun için Instagram'dan bir video paylaşmıştım ve o videoya en fazla yorum yapan branşlardan başlayarak video çekmeye başlamıştım. Bu videoda da size sevgili diyetisyen arkadaşlar için bir video çekeceğim. Daha doğrusu çekiyorum. Kaç puanla kapatabilir, kaç kişi alınabilir, alım sayıları totalde kaç olabilir, bunlardan detaylıca bahsedeceğim. Ama bu tahminlerimi ya da saptamalarımı sizinle paylaşmadan önce birkaç tane istatistik verileri vermek istiyorum. Çünkü bu verileri vermeden ben o tahmini neye göre yapıyorum tam olarak bunu iyi bir şekilde anlayamayabilirsiniz. O yüzden bu vereceğim verileri benlerle, benle birlikte not alırsanız sonrasında tahmin yaptığımda aklınızda daha da kalıcı olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu veriler nedir? Bu veriler arkadaşlar iki bin on sekiz ve sonrasında olan atamalar, toplam kaç kişi alınmış ve kaç tanesi diyetisyen, kaç puana kapatmış bu veriler. Peki ben niye on sekizden sonrasını aldım? Çünkü biliyorsunuz on sekizden öncesini alırsak bu bizim için çok sağlıklı ve gerçekçi olmaz. Niye? Diyelim ben iki bin on altı K P S S'yi aldım ya da önceki yılları aldım. Zaten aradan minimum sekiz dokuz sene geçmiş oluyor. Ve aradan sekiz dokuz sene geçtiğinde birçok şey değiştiği için o veriler çok fazla gerçeklik payı göstermeyecektir. Bunun için on sekizden sonrakileri aldım. Ama bizim burada en çok dikkat edip referans alacağımız yıl ise iki bin yirmi iki K P S S ve sonrası olacak, haberiniz olsun. Şimdi gelin iki bin on sekiz K P S S ile başlayalım. Sevgili arkadaşlar iki bin on sekiz K P S S ile iki bin yirmi beş ataması olmuş. Ve bu atamanın tarihi altı Nisan iki bin yirmi. altı Nisan iki bin yirmi tarihinde yapılan alımda toplam on yedi bin dokuz yüz doksan bir tane personel alınmış. Bunların sadece yüz altmış tanesi diyetisyenlere ayrılmış. En düşük giren öğrencinin puanı da seksen dokuz nokta iki diyetisyenlerden. Gelelim iki bin yirmi K P S S'ye. iki bin yirmi K P S S ve sevgili arkadaşlar iki bin yirmi on dört ataması oldu. Bu iki bin yirmi on dört atamasının tarihi de bir yedi Aralık iki bin yirmi tarihlerinde toplam on iki bin tane personel alınmış. Bu on iki bin tane personelin sadece ve sadece altmış iki tanesi diyetisyen ve rekor bir puanla kapatmış. Düşünün en son giren öğrencinin puanı bile doksan üç nokta altı. Bakın ben bu verileri çıkartırken bile gerçekten sizin adınıza üzüldüm. Çünkü diyetisyenlerin bana göre yeteri kadar istihdam edilmediğini düşünüyorum. Alım sayılarının çok çok düşük olduğunu düşünüyorum. Puanların çok yüksek kapattığını düşünüyorum. Örneğin seksen beş puanla başka bir bölümü bitiren öğrenci rahatlıkla atanabilirken diyetisyenler arka-, diyetisyen arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan üç nokta altı ile kapatıyor. Bu üzücü bir durum. Peki ben diyetisyen alımlarının niye fazla olması gerektiğini düşünüyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda obezite inanılmaz derecede yaygınlaşıyor.
Buna bağlı olarak kötü beslenme şartları inanılmaz derecede artıyor. Birçok yapay ürün, yapay gıda hayatımıza giriyor. Bunun beraberinde de zaten çok fazla hastalıklar ya da risk faktörleri ortaya çıkıyor. E bunları koruyucu, önleyici olarak en başta diyetisyenlerin gelmesi gerekiyor. Örneğin ben sürekli yağlı yiyorum, kötü besleniyorum. Tamam, benim karaciğerim yıpranıyor, midem yıpranıyor ya da işte safra kesemde taş oluyor. Bunun için gidiyorum gerekli birimlere. Ama zaten diyetisyen alımları çok fazla olsa ve herkes çok fazla ve rahat bir şekilde diyetisyenlere müracaat edebilse belki de bu koruyucu faktörler sayesinde ya da diyetisyenlerin doğru yönlendirmeleri sayesinde hiç bu sorunu yaşamayacak. Gelişmiş ülkelerde zaten böyledir. Herhangi bir hastalık ortaya çıkmadan önce onu gidermeye yönelik çalışmalar yapılır. Buna bağlı olarak zaten oradaki insanların yaşam kaliteleri daha fazladır. Ve bunun beraberinde de yaşam ömrü daha fazladır. İşte bizde maalesef diyetisyenlerin eksikliğinin bir sonucunda bu olduğunu düşünüyorum. Yine diyorum, obezite son yıllarda artıyor. Çünkü kötü beslenme çok fazla artıyor. Mesela eskilere hep sorarız. İşte nasıl bu kadar uzun süre yaşadın diye vesaire. Günümüzde yaşayanlara. Hepsi doğal beslenmiştir. Sağlıklı beslenmiştir. Yani işin özü hep beslenmeye çıkıyor. E beslenme dediğimiz yerde de diyetisyen olmasa olmaz. Yani bu, bu düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten alımların artması gerektiğini düşünüyorum. Siz de yine katılıyorsanız ya da katılmıyorsanız mutlaka yorumlarınızı belirtin. Şimdi iki bin yirmi K P S S'den devam edelim. Ne dedik? iki bin yirmi on dörtte doksan üç nokta altı ile kapatmış, altmış iki kişi almış dedik. iki bin yirmi iki beş ataması var. Bu da yine yirmi K P S ile yapılıyor. on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde olan bir alım bu. on bin tane personel alınmış. Bunların yine sadece yüz yetmiş tanesi diyetisyenlere ayrılmış. Ve en son giren öğrencinin puanı da doksan puan gibi yüksek bir puan. Bakın arkadaşlar, bir de diyetisyenlerde şunu gözlemledim. Benim biliyorsunuz eğitim koçluğu yapıyorum. Eğitim koçluğu yaptığım öğrencilerin arasında çok fazla diyetisyen öğrencim de vardı. Onlar da yine videoyu izliyorsa mutlaka yorum yapsınlar. Ee, diyetisyenler gerçekten zeki oluyor. Şimdi her branştaki öğrenci evet zekidir ama ben diyetisyenlerin genelinin potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü şuna da denk geldim. Aranızda işte diş hekimliği olsun, tıp olsun, eczacılık olsun. Yani daha yüksek kapatan bölümler gelmeyip diyetisyenlik yazanlar da var. Ya da gerçekten diyetisyenliği çok isteyip çok yüksek bir sıralamayla diyetisyenlik yazan arkadaşlar da var. Böyle olunca sizin aranızda rekabet de fazla. Bakın ben önceki videolarımda belki izlemişsinizdir ya da izlemeseniz de özet geçeyim. Her bölümün analizini yapıyorum. Bu kadar yüksek kapatan bir bölüme denk gelmedim. Lisanslar arasında çok yoktur. Ön lisanslarda da çok yoktur. Ama işte ne diyoruz? doksan üç nokta altı ile kapatmış, doksan ile kapatmış. Gerçekten e, genele baktığımızda diğer branşlar açısından iyisiniz. Yani şanslısınız. Evet, e, potansiyeli çok yüksek öğrencilerin bir araya geldiği bir bölüm. Ama özele indirgediğimizde de dezavantajlısınız. Çünkü her birinizin rakibi aslında gerçekten zeki insanlar, çalışkan insanlar diyebilirim.
Şimdi iki bin yirmi iki K P S S'den biraz bahsedeyim arkadaşlar. iki bin yirmi iki K P S S ve sonrasında yaşananlar biliyorsunuz hepimiz için olağanüstü derecede kabus diyebileceğimiz şeylerdi. Deprem felaketini yaşadık üzücü bir şekilde. Buna bağlı olarak sevgili arkadaşlar pandemi, Covid dediğimiz durum vesaire ortaya çıktı. Hal böyle olunca da bu gelişmelerden tüm kurumlar, bakanlıklar etkilendi. En fazla etkilenen bakanlıklardan birisi arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'ydı. Zaten rekor alım yapılacak şekilde doksan bine yakın alım yapıldı. Peki bu kadar alım sayısı artarken diyetisyenlerin alımı çok arttı mı ona bakalım isterseniz. iki bin yirmi iki on bir ataması oldu. Bu alımın tarihi otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapıldı. Totalde otuz bir bin yüz seksen üç tane personel alınmış arkadaşlar. Ve bunların iki yüz kırk beş tanesi diyetisyen. Bakın bu gerçekten yine düşük bir rakam. Şunu diyebilirsiniz. E hocam altmış iki almıştı, iki yüz kırk beşe çıkmış, dört kat artmış. Tamam, bu konuda hemfikiriz. Ama otuz bir bin kişilik bir alımda totale baktığınızda iki yüz kırk beş kişi çok yüksek değil. Zaten buna bağlı olarak doksan bir puan gibi yine yüksek bir puanla kapatmış. Sonrası iki bin yirmi üç beş ataması olmuş. yirmi sekiz Mart'la üç Nisan tarihleri arasında olan bir atama. Totalde yine otuz bir bin altı yüz personel alınmış. Bunların iki yüz elli beş tanesi sevgili arkadaşlar diyetisyenlere ayrılmış. En son giren öğrencinin puanı seksen dokuz nokta altı. Artık bu alımla birlikte seksen dokuzları da gördük. doksanların altına düştüğünde gördük. Sonrasında da arkadaşlar iki bin yirmi dört beş ataması olmuş. dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılıyor. Totalde yirmi yedi bin tane personel alınmış ve bunların iki yüz elli tanesi diyetisyen arkadaşlar. En son giren öğrencinin puanı da seksen sekiz nokta üç. Yani nereden baksanız sevgili arkadaşlar totalde doksan bine yakın alım yapılmış. Ve bunların da baktığımızda yedi yüz elli tanesi diyetisyen arkadaşlar. Peki bu verileri verdikten sonra iki bin yirmi dört K P S S puanına kaç kişi alınabilir? Bununla alakalı düşüncelerimi paylaşayım. Şimdi arkadaşlar konuşulan iki tane senaryo var. Sizler için iki tane senaryoyu da canlandıracağım. Daha doğrusu ihtimalleri yazacağım. Hangisi olursa en azından önden bir bilgi edinmiş olacaksınız bu video sayesinde. Birinci konuşulan arkadaşlar totalde otuz bin alım olacağı yönünde ve bu otuz binlik alımın içinde de yedi ile dokuz bin arasında yani ortalama sekiz bin işçi olacağı, geriye kalan yirmi iki bin personelin de diğer alımlarda olduğu gibi çok büyük bir çoğunluğunu ebe ve hemşirelerin oluşturacağı yönünde. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo ise totalde altmış bin alım olacağı yönünde, alımın ikiye bölüneceği ve otuz otuz şeklinde bölüneceği yönünde. Bu arada otuz binlik alımın da ikiye bölüneceği konuşuluyor az önce söylediğim ilk ihtimalde. Bunu on beş on beş diye de bölebilirler, on sekiz on iki diye de bölebilirler. Ama her iki senaryoda da alımın ikiye bölüneceği, birinde altmışı ikiye bölecekleri, diğer senaryoda ise otuzu ikiye bölecekleri yönünde haberler var. İnşallah ikinci senaryo doğru çıkar. Yani totalde altmış bin alım olur. Çünkü biliyorsunuz alım sayısı ne kadar fazla olursa puanlar o kadar düşer.
Puanlar da ne kadar düşerse alım sayısı o kadar fazla olacaktır ve atanan kişi sayısı da fazla olacaktır. Bu da bizim istediğimiz bir durumdur. O yüzden alımların fazla olması avantajdır. Peki hocam iki senaryoda göre değerlendirecek olursanız ne demek istersiniz diye soruyorsanız hemen söyleyeyim. Arkadaşlar yirmi iki bin kişilik alımın, daha doğrusu otuz bin dedik ya totalde, bunu ikiye bölebilirler. Ben total için konuşuyorum. yirmi iki bin kişi kalıyor geri işçileri çıkardığımızda. Ebe ve hemşireleri çıkardığımızda da maalesef ki diyetisyenlere ben yine çok yüksek bir kontenjan ayrılacağını düşünmüyorum. Ayrılması gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Ayrılacak mı? Zannetmiyorum. Peki kaç kişi alınacak arkadaşlar? Benim tahminime göre yine iki yüz yetmiş ile dört yüz ya da dört yüz on kişi arasında bir personel alınacaktır. Hal böyle olunca da sevgili arkadaşlar puanların yine çok yüksek kapatacağını düşünüyorum ben. Ortalama doksan nokta üç ile doksan bir nokta yedi ya da doksan iki civarında kapatma ihtimali var. Eğer böyle alınırsa. Örneğin iki yüz yetmiş kişi alırsa doksan bire daha yakın kapatabilir. Ama alım sayısı çok fazla olur. dört yüz dört yüz on kişi, e, alırsa da puanlar doksan nokta üçe kadar düşebilir. Peki altmış bin kişilik bir alım olursa o zaman da sevgili arkadaşlar ben alımın dört yüz ile beş yüz doksan ile altı yüz kişi arasında olmasını bekliyorum. Böyle olduğu takdirde de puanların yine aşırı düşmeyecektir ama nispeten biraz daha düşecektir. seksen sekiz nokta üç ile yine doksan nokta iki ya da doksan nokta üç arasında kapatma ihtimali var. Yani altı yüz kişi alırsa seksen sekizlere kadar düşebilir. Ama dört yüz kişi alırsa da sevgili arkadaşlar ortalama doksanlarda ya da doksan nokta üçlerde kapatma ihtimali var. Gördüğünüz gibi gerçekten diyetisyenlik en fazla bana göre atamayı hak eden ama yeteri kadar, e, kontenjana bir türlü ulaşamayan bölümlerden birisi. Umarım ben yanılırım. Umarım bu dediğimden çok daha fazla alım sayısı olur ve hepiniz atanırsınız diye ümit ediyorum. Şimdi zaten her bölümde, her branşta doğru tercih çok çok önemli. Ama sevgili diyetisyenler siz de belki de çarpı yirmi kat, çarpı yirmi beş kat daha da önemli. Niye? Sabahtır verileri sizinle paylaşıyorum. Sonuç ortada. Sizin yapacağınız en ufak bir hata zaten atanamamanız demek. Bu yüzden de tercihi lütfen doğru yapın. Doğru tercih demişken de bana çok fazla mesaj geliyor. Hocam tercih danışmanlığı hakkında bilgi alabilir miyim diye. Arkadaşlar henüz alımlara başlamadım. Alımların duyurusunu Instagram'dan yapacağım. Beni mutlaka Instagram'dan takip edin. Küçük harflerle İnanç C ile sekiz yüz seksen sekiz takip edin. Niye buradan takip edin diyorum? Çünkü sevgili arkadaşlar benim belli bir kontenjanım var. Beni takip edenler bilir. Bir önceki tercih döneminde sadece dört dakikada doldu kontenjan. Yani duyuru yaptım. Binlerce mesaj geldi. Tabii tüm öğrencileri almam mümkün değildi. O yüzden mesaj yazma sırasına göre sırayla aldım ve kontenjan doldu. O yüzden Instagram'dan takip edin ki bir duyuru geldiğinde hemen onu görüp yazabilirsiniz ve ben de sizi kontenjana dahil edebileyim diye. Sizden ricam arkadaşlar şunu da mutlaka yapın. Az önce de söyledim. Diyetisyenler kendi içinde çok yüksek puanlar almış. Mutlaka ve mutlaka bu videonun altına yorumlara Bölümünüzü, daha doğrusu bölümünüzü gerek yok zaten diyetisyensiniz, kusura bakmayın onun için. Branş sıralamanızı ve virgülüyle birlikte puanınızı yazın. Örneğin puanım doksan nokta üç, branş sıralamam bu diye yazın. Çünkü sevgili arkadaşlar, siz diğer rakiplerinizi gördüğünüzde en azından hangi seviyede olduğunuzu ya da kaçıncı sırada olduğunuzu, kaç kişinin önünde kaç kişinin arkasında olduğunuzu ya da sıfır nokta beş puan arasında kaç kişi oynadığını daha iyi saptayabilirsiniz diye bütün hepiniz en azından yazarsanız hepinizin doğru tercih yapma ihtimali daha da fazla olacaktır. Bunun için sizden ricam, yine diyorum, virgülüyle birlikte puanınızı ve branş sıralamanızı yorumlara yazın. Onun için kafanıza takılan soruları da yine yorumlardan yazabilirsiniz. Duygu düşüncelerinizi belirtin. Elimden geldiğince tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın.